Biz Erciyes Kayak Merkezi olarak çok şükür Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin yatırımlarıyla dünya standartlarının üzerinde bir teknik altyapıya sahip olduk. Ve bu teknik altyapıyı da hem şehrimizin hem üniversitemizin gelişmesi ve oradaki bilgi birikiminden istifade etmek için kullanmak istiyoruz. Netice itibariyle dünyada halatlı taşıma sistemleri olarak bilinen bizim teleferik, telesiyej, gondol diye tabir ettiğimiz bu yüksek teknolojiyi kullanan ürünlerde hakikaten teknik adam ihtiyacımız var. Biz Kayseri Erciyes A Ş olarak bu konuda ülkemizdeki en yetkin çalışma arkadaşlarına sahibiz. Çok sayıda eğitim alarak yurt dışına arkadaşlarımızı göndererek mahir bir teknik bakım ekibine sahip olduk çok şükür. Ama tabii bu bir ihtiyaç ve sektör her geçen gün daha da ilerliyor hem ülkemizde hem de dünyada. Kayseri Üniversitemiz ve Meslek Yüksekokulumuz da Türkiye'de mesleki eğitimde ve teknik adam yetiştirme konusunda teknik personel eğitiminde gerçekten isim olmuş, markalaşmış bir üniversite. Sağ olsun Sayın Rektörlerimin önemli gayretleriyle e, Kayseri Üniversitemiz şehrimizin en çiçeği burnunda üniversite olmasına, üniversitesi olmasına rağmen çok kısa sürede oturmuş, artık kurumsallaşmış ve e, iyi öğrenci yetiştirir hale geldi. E, hocalarımızın e, yetkinliği ve öğrencileri için kendilerini gerçekten parçalamaları da bu e, süreçte önemli rol oynuyor. E, burada önemli bir bilgi birikimi var. Bizde de önemli bir ihtiyaç var. E, bu iki kaynağı da birleştirerek hem e, üniversitemize hem Erciyes'imize hem de şehrimize ve de e, milli duygularla ülkemize e, bu noktada katkı sağlamak istiyoruz. Buradaki öğrencilerimizin Erciyes'te bir laboratuvar ortamında e, te, halatlı taşıma sistemlerinde yetişmesi ve daha sonra hem Erciyes'e hem de ülkemiz endüstrisine katkı sağlaması için elimizden geleni yapacağız. E, İnşallah bu e, süreçte de e, üniversitemiz adına, Erciyes A Ş'miz adına yeni patentler, yeni buluşlar çıkartmak da bizim açımızdan önemli. E, çünkü Avrupa'da bu sektör yaklaşık iki yüz yıl öncesinden başlamış ve şu anda dünyaya hakim bir vaziyete gelmişler. Biz de hem ülke olarak hem Kayseri olarak aslında bunları üretebilecek altyapıya sahibiz. Sadece bilgi birikimi ve bu işe adanmışlık gerekiyor. Bunu Kayseri Üniversitemiz ve Erciyes A Ş işbirliğiyle inşallah sağlarsak çok önemli endüstriyel gelişmeyi de beraberinde neticelendiririz diye tahmin ediyoruz. Sayın Rektörüme, değerli okul müdürümüze de şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah bu işbirliğinden çok başarılı ve somut neticeler alabileceğimiz güzel neticeler çıkacaktır hocam.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Şahsım ve üniversitem adına. Tabii e, Türkiye'miz bir turizm cenneti bir ülke. Akdeniz havzasında sadece yaz turizmi değil, tabiat turizmi, kültür turizmi ve birçok turizm türü açısından e, önemli unsurları bağrında barındıran güzel bir ülkede yaşıyoruz. Tabii <clears throat> bu turizm türleri içerisinde kış turizmi son derece önemli. Bu manada Erciyes'imiz, Kayseri'miz, Kapadokya gibi bir kültür turizm merkezinin odağında yer alan önemli bir dağ. Kış turizmi için çok farklı boyutlarda, çok farklı segmentlerde nitelikli insan gücüne ihtiyacımız var. Cenab-ı Mevla kar vermiş, kar yağıyor, doğal güzelliklerimiz var. E, güzel bir şehrin göbeğinde güzel bir dağımız var. Ama bunun e, ticari bir markaya dönüşmesi, buradan nema elde edilebilmesi, turizm anlamında buranın operasyonel hale getirilmesi için e, devletimiz, Büyükşehir Belediye'miz ve son on yıldır, on iki yıldır da Büyükşehir Belediye'mize bağlı bir e, organizasyon ve şirket olarak Erciyes A Ş, Murat Bey'in e, gerek yönetim kurulu başkanı, gerek genel müdür olarak yaptığı çalışmaları biliyoruz ve takdirle karşılıyoruz. Tabi burada konaklama işletmelerinin ihtiyaç duyduğu insan kaynağı kıymetli. E, yiyecek içecek sektörünün duymuş olduğu insan kaynağı kıymetli ki e, ilimizde bu insan kaynağını yetiştiren gerek üniversitemizde gerek diğer üniversitelerin nitelikli eğitim kurumları bulunmakta. Ama kış turizmi dediğimizde sadece konaklama sektöründe, seyahat acentacılığı sektöründe veya e, kayakla ilgili bir takım eğitimi veren insan niteliğinin ötesinde kuvvetli, nitelikli, marka değeri olan, güvenilir ve güvenlikli teknik altyapı da son derece önemli. Bu manada e, Kayseri'mizde neredeyse elli yıllık geçmişi olan, e, eski adıyla Kayseri Meslek Yüksekokulu, e, daha sonra e, üniversitemiz bünyesine dahil olduktan sonra Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu e, önemli değere, önemli bilgi birikimine sahip. Burada tabii bugün e, toplandık. Okul müdürümüz ve e, değerli genel e, genel müdürüm Erciyes A Ş e, ve ekibiyle burada toplandık. Tabii bunun öncesinde e, okulumuz düzeyinde, rektörlüğümüz düzeyinde çeşitli istişareler oldu. Bugünkü imzaladığımız protokolün iki boyutta e, katkı oluşturacağını düşünmekteyim. Birincisi, bizim Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuzda makinadan elektrik elektroniğe, mekatroniğe kadar çok farklı e, boyutlarda hizmet veren e, bölümlerimiz, programlarımız bulunmakta. E, burada eğitim alan öğrencilerimizin bir kere Bu tesislerde staj yapabilmesi, teleferik sistemlerine, asansör sistemlerine odaklı bilgi, görgü ve deneyimlerini geliştirebilmeleri son derece önem arz ediyor. Çünkü hem bunlar mezuniyet sonrasında Erciyes'te bu tür nitelikli personel ihtiyacına cevap verebilecekken hem de ülkemizin, biraz önce Murat Bey de bahsettiler, memleketimize fayda oluşturmak istiyoruz. Kayserimize ve Türkiye'mize fayda oluşturmak istiyoruz. Diğer, diğer kayak merkezlerinde de e, bu gençlerimiz, mezunlarımız istihdam edilebilir nitelik kazana, <clears throat> kazanacaklardır. Birinci ayağı öğrencilerin eğitim öğretim dönemlerinde staj yapabilmeleri ve mezuniyet sonrasında gerek Erciyes'imizde gerekse diğer kayak merkezlerinde istihdam edilebilir nitelik kazanmalı. Diğer taraftan tabii e, Murat Bey de bahsettiler değerli başkanım. E, Ar-Ge de önemli burada. Hocaların araştırma yapmaları, bizim burada sadece ön lisans eğitimi değil, lisansüstü eğitimler de var. Hocalarımız teknik konularda çalışmalar yaptırıyorlar. E, araştırma geliştirme konularında da katkı sağlayabilir. Hocalar belki bazı çalışmalarını buralarla ilgili konulara sevk edebilirler. Yine öğretim elemanlarımız, hocalarımız buradaki e, ilgililerle temas içinde olup e, karşılıklı fikir alışverişinde bulunarak e, şey oluşturabilirler. E, bir takım danışmanlık hizmetleri gibi e, daha nitelikli unsurlara yürü, e, üniversiter bilginin, üniversiter şemsiyenin altında daha nitelikli oluşumlara e, olması ve sürdürülebilirlik açısından da önem arz eder diye düşünüyorum. Tabii değerli başkanıma da teşekkür ediyorum. Kendileri sahip olduğu vizyondan dolayı her zaman e, ilim irfan yuvası olan üniversitelerle işbirliğine, birlikteliğe, birlikte hareket etmeye hazırlar. E, biz de e, böyle bir e, sektörel oluşumla işbirliği içerisinde olmaktan büyük mutluluk e, duymaktayız. Ümit ediyorum e, başta öğrencilerimize, öğrencilerimizin daha iyi yetişmesine, diğer taraftan hocalarımızın burada işbirlikleri oluşturması açısından önemli sonuçlar elde edeceğiz. Okul müdürümüz de e, Ercan Bey de tabi buraya gelinceye kadar gerek protokol gerekse Erciyes A Ş ile yapmış olduğu temaslarda bugünkü bu çıktıyı elde etme açısından değerli katkılar sağladı. Kendisine teşekkür ediyorum. E, Murat Bey'in nezdinde de, e, Murat Cahit Cıngı Bey'in nezdinde de Erciyes A Ş'nin yöneticilerine, sizlere çok teşekkür ediyoruz. E, saygılarımla.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, hayırlı uğurlu olsun.
Alıyorum hocam.
Heh.
Açarak mı yoksa?
Açarak böyle.
Böyle.
Tamam. Çok ümitliyiz. Hakikaten somut neticeler alacağımıza da inanıyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Biz de sizler de elinizden gelen gayreti göstereceğiz.
Allah razı olsun. Eksik olmayın. Sağ olun. Sağ olun.